Zihnimi ilk kez sakinleştirmeye çalıştığım zamanları çok net hatırlıyorum. O kadar çok gürültü, o kadar çok parazit vardı ki geçmişle ilgili düşünceler, gelecekle ilgili endişeler, şimdinin sürekli analizi. Sinir bozucuydu. Ama ısrarlı pratikle, kısa süreli sessizlik, saf mevcudiyet anları fark etmeye başladım. Ve o anlarda olağanüstü bir şey oluyordu. Sadece kendimle değil, daha büyük bir şeyle, evrensel bir zeka ile derin bir bağlantı hissi. Mevcudiyetimin kalitesinin, gerçekten burada ve şimdi olma yeteneğimin sadece içsel deneyimimi değil, aynı zamanda dış dünyayla etkileşim şeklimi ve dünyanın bana nasıl yanıt verdiğini de değiştirdiğini fark ettim. Bu, içsel enerjimizin, titreşimimizin, yüzeysel sözcükleri ve eylemleri aşan silinmez bir iz, bir izlenim bıraktığına dair derin bir dersti. Ve bu düşünceyi dile getiriyorum çünkü bugün birçoğunuzu meraklandırdığını bildiğim bir konuyu keşfedeceğiz. Bir kadını bir erkeğin gözünde ve daha da önemlisi ruhunda gerçekten unutulmaz kılan şey nedir? Geçici fiziksel güzellikten veya manipülasyon stratejilerinden bahsetmiyoruz. O kadar güçlü bir rezonans, o kadar canlı bir enerjetik izlenim yaratan derin, enerjetik ve otantik niteliklerden bahsediyoruz ki, etkileşim sona erdikten çok sonra belki de sonsuza dek onun duygusal ve nörolojik hafızasında kalır. Bir kadını manyetik ve unutulmaz bir varlığa dönüştüren, samimiyetle geliştirilip yaşandığında ortaya çıkan beş işareti, beş temel niteliği derinlemesine inceleyeceğiz. Bu, bir erkeği memnun etmek için olmadığınız biri haline gelmekle ilgili değil, aksine kendi en güçlü ve özgün versiyonunuzu uyandırmak ve bünyenizde barındırmakla ilgili. Doğası gereği onunla karşılaşan herkesin enerji alanında parlak bir iz bırakan versiyonunuzu. Bu içsel simyayı keşfetmeye hazır mısınız? Harika. Başlayalım. Bu işaretlerden, bu unutulmaz niteliklerden ilki, görünüşte basit ama derinden güçlü bir şeyde yatar, kasıtlı fiziksel dokunuşun gücü. Giderek dijitalleşen ve bazen fiziksel olarak kopuk bir dünyada yaşıyoruz. Ancak biyolojimiz, nörolojimiz dokunmanın gücüne derinden ayarlı kalmaya devam ediyor. Fiziksel dokunuş sadece yüzeysel bir his değildir. Biyokimyasal ve nörolojik reaksiyon zincirlerini harekete geçirir. Bağlanma hormonu ve güven hormonu olan oksitosini salgılar. Sinir sistemini sakinleştirir. Beden zihinde kazınmış canlı duyusal anılar yaratır. Şimdi bir erkeğin belinin alt kısmına dokunmayı özel olarak düşünün.
Nörolojik olarak bu bölge güvenlik, koruma ve hatta ilkel güç devreleriyle bağlantılıdır. Bu bölgeye yapılan nazik, kasıtlı ve mevcut bir dokunuş, belki yanından geçerken elinizin sürtünmesi, bir sohbet sırasında nazik bir destek, bu bölgeyi de içeren bir kucaklama, bilinçaltı düzeyde çok güçlü bir güvenlik, kabul ve bağlantı hissi iletebilir. Bu kendi başına cinselleştirilmiş bir dokunuş değil, seni görüyorum, benimle güvendesin, gücünü tanıyorum diyen bir dokunuştur. Buradaki anahtar, dokunuşun arkasındaki niyet ve mevcudiyettir. Sıradan, dikkatsiz bir dokunuşun enerjetik etkisi azdır. Ancak bilinçli, tam mevcudiyetinizle yüklenmiş, sessiz bir bağlantı veya takdir niyetiyle yapılan bir dokunuş tamamen farklı bir enerji iletir. O, bunu kelimelere dökemese bile farkı hisseder. Bu, bir arka plan gürültüsüyle net ve yankılanan bir müzik notası arasındaki farktır. Bu kasıtlı dokunuş, beyninin sizinle bir rahatlık, güvenlik ve bağlantı hissiyle ilişkilendirdiği duyusal ve duygusal bir anı yaratır. Bu, varlığınızı hücresel hafızasına kelimelerin nadiren başarabileceği bir şekilde kazıyan sessiz bir dildir. Bilinçli ve mevcut dokunma sanatını geliştirmek, kalıcı bir enerjetik izlenim yaratmanın en ince ve etkili yollarından biridir. Bir kadını gerçekten unutulmaz kılan ikinci nitelik, herhangi bir fiziksel etkileşimi aşar ve özünde yatar. Amaç ve özgünlükle yaşamak. Genellikle bize roller oynamamız, özellikle ilişkilerde nasıl olmamız gerektiğine dair önceden tanımlanmış senaryoları takip etmemiz için baskı yapan bir toplumda yaşıyoruz. Ama kendini tanıyan, yaşam amacı ne olursa olsun, kariyer, yaratıcılık, hizmet, kişisel gelişim, onunla bağlantılı olan ve gerçeğini özgünlükle, özür dilemeden yaşayan bir kadında inanılmaz derecede manyetik, neredeyse elektrikleyici bir şey vardır. Bu neden bu kadar çekici, özellikle eril enerji için? Çünkü özgünlük ve amaç bir canlılık, tutarlılık, içsel güç enerjisi yayar. Bir erkek kendini tamamlanmış hissetmek veya yolunu bulmak için ona ihtiyaç duymayan, ancak zaten zengin ve anlamlı olan yolculuğunu paylaşmak için onu bir yoldaş olarak seçen bir kadına doğal olarak çekilir. O bir boşluğu doldurmaya veya onun aracılığıyla yaşamaya çalışmıyor. Kendi ışığı, kendi yönü var. Bu, bağımlılık değil, hayranlık ve saygı dinamiği yaratır. Zıtlığı düşünün. Sosyal rollere dayalı ilişkiler genellikle boş, performatif görünür. Her ikisinin de bir senaryoyu takip ettiği, beklentileri karşıladığı.
Ancak her birinin gerçek özünün gizli kaldığı hissi vardır. Her iki partnerin de gerçekten kim oldukları konusunda güvende hissettikleri özgünlüğe dayalı ilişkiler tamamen farklı bir derinliğe, canlılığa, kıvılcıma sahiptir. Bir kadın özgün bir şekilde amacına bağlı olarak yaşadığında kendine özgü benzersiz bir enerji alanı, titreşimsel bir imza yaratır. Bu enerji taklit edilemez ve onu deneyimleyen kişinin duygusal hafızasında silinmez bir iz bırakır. İlişki bitse bile o otantik enerjinin, o yönlendirilmiş yaşam gücünün anısı kalır. Onu unutamayabilir çünkü o belki de kendi özgünlüğünü araması için ona ilham veren, daha gerçek ve canlı bir yaşam biçiminin bir parıltısını temsil etmiştir. Amacınızı yaşamak onun için yaptığınız bir şey değildir. Kendiniz için yaptığınız bir şeydir ve unutulmaz manyetizma güzel bir yan etkidir. Üçüncü unutulmaz nitelik derin bir algı yeteneğidir. Eril maskenin ardını görme becerisi. Toplum, daha önce tartıştığımız gibi erkekleri genellikle maskeler takmaya şartlandırır. Sürekli güç, duygusal kontrol, incinmezlik, ne pahasına olursa olsun başarı maskeleri. Bu maskeler savunma mekanizmalarıdır. Gerçek doğalarının ifadesi için yargılayıcı veya güvensiz görünebilecek bir dünyada gezinme biçimleridir. Ancak bu maskelerin arkasında kendi kırılganlıkları, hayalleri, korkuları ve özlemleri olan gerçek bir insan vardır. Sezgisini, empatisini, sözlerin ve eylemlerin ardındaki enerjiyi hissetme yeteneğini geliştirmiş bir kadın, genellikle cephenin ardındaki gerçek erkeği bir anlığına görebilir veya hatta net bir şekilde görebilir. Sadece maskeye tepki vermez, özü hisseder. Başka biri tarafından, özellikle de samimi bir partner tarafından bu şekilde gerçekten görülmenin etkisi bir erkek için inanılmaz derecede derindir. Bu nadir ve onaylayıcı bir deneyimdir. Birinin sadece gücünü değil, mücadelesini de gördüğünü hissetmek, sadece başarısını değil, şüphelerini de, sadece güvenini değil, gizli şefkatini de ve onu buna rağmen değil, belki de bu yüzden sevdiğini dönüştürücü bir bağlantı ve güven düzeyi yaratır. Belki de daha önce hiç deneyimlemediği bir düzeyde anlaşıldığını hisseder. Bu derin algı yeteneği nasıl geliştirilir? Kendi içsel çalışmanızla başlar. Kendinizle, kendi sezginizle ve kalbinizle ne kadar mevcut ve bağlantılı olursanız, meditasyon, öz yansıtma yoluyla, başkalarının ince enerjilerini hissetmeye o kadar ayarlı olursunuz. Aktif ve empatik dinlemeyi uygulayın. Sadece kelimeleri değil, altta yatan duyguları ve ihtiyaçları dinleyin.
Beden dilini, mikro ifadeleri, söylenenle hissedilen arasındaki uyumu gözlemleyin. Her şeyden önce etkileşimlere yargılamadan şefkatle yaklaşın. Onun maskesinin ardını ifşa etme veya eleştirme niyetiyle değil, açık ve anlayışlı bir kalple görmeyi başardığınızda ona nadir bir hediye sunarsınız. Gerçekten görülme hediyesi. Ve bu deneyim sonunda gardını indirip tüm benliğiyle kabul edilme hissi bir erkeğin kolay kolay unutamayacağı bir şeydir. Dördüncü nitelik, diğerlerinin temelini oluşturan ve belki de en manyetik güce sahip olanıdır. Öz sevgi ve öz değerliliğin gücü. Sık sık bize doğrulamayı dışımızda aramayı öğreten bir kültürde yaşıyoruz. Ebeveynlerin, arkadaşların, partnerin onayı, mesleki başarı, fiziksel güzellik. Bu dış doğrulamayı elde etmek için çok zaman ve enerji harcıyoruz. Bunun bize mutluluk ve değer getireceğine inanıyoruz. Ama bu sonsuz ve nihayetinde tatmin edici olmayan bir arayıştır. Gerçek değer ve mutluluk kaynağı içimizde yatar. Bunu anlamış ve aktif olarak gerçek öz sevgiyi ve öz değerliliği geliştiren bir kadın tamamen farklı bir enerji yayar. Tamamlanmış, değerli veya sevilmiş hissetmek için bir erkeğin onayına veya dikkatine ihtiyacı yoktur. Bunu zaten kendisine sunar. İlişki durumundan veya dış görüşlerden bağımsız olarak içsel değerini bilir. Kendi zihnini, bedenini ve ruhunu besler. Kendisine saygı duyduğu için sağlıklı sınırlar koyar. Kendisine inandığı için hayallerinin peşinden gider. Bu duygusal kendi kendine yeterlilik ve öz değerlilik enerjisi inanılmaz derecede çekici bir manyetik alan yaratır. Neden? Çünkü eksiklik değil, bütünlük sinyali verir. Bir erkek, bir kadının dikkat veya onay dilendiğini bilinçsizce bile olsa hisseder ve bu ihtiyaç enerjisi itici olabilir veya en iyi ihtimalle sadece geçici bir koruyucu arzu uyandırabilir. Ancak kendi değerine demirlemiş, kendini iyi hissetmek için ona ihtiyaç duymayan, ancak onu bir bütünlük yerinden seçen bir kadınla karşılaştığında bu derinden merak uyandırıcı ve çekicidir. Bir düzeyde bu kadının içsel bir güç ve mutluluk kaynağına sahip olduğunu kaydeder ve bu inanılmaz derecede değerli ve nadirdir. Onun tek mutluluk kaynağı olma baskısından kurtulmuş hisseder ve bu çekiciliğin ve saygının doğal olarak gelişmesine izin verir. Günlük hayatta öz değerliliği nasıl geliştirebilirsiniz? Öz farkındalıkla başlar, dış onay aradığınızı fark etmek ve odağı nazikçe içeriye yönlendirmek.
Öz şefkati uygulayın, kendinize sevgili bir arkadaşınıza davranacağınız gibi nazik davranın. Ne kadar küçük olursa olsun kendi başarılarınızı kutlayın. İhtiyaçlarınızı onurlandıran sınırları belirleyin ve koruyun. Sizi besleyen ve iyi hissettiren aktivitelere zaman ayırın. Özünüzle ve içsel değerinizle bağlantı kurmak için meditasyon yapın. Kendini gerçekten seven ve onaylayan bir kadının değerini kimseye kanıtlamak veya peşinden koşmak zorunda değildir. Enerjisi kendi adına konuşur ve bu enerji unutulmazdır. Eğer kişisel manyetizmanızın temeli olarak öz sevgi fikri sizde yankı uyandırıyorsa, en önemli ilişkinizin kendinizle olduğunu fark ediyorsanız, o zaman bu farkındalığı kutlayın. Şimdi beğen düğmesine tıklayın. Bu, kendi onayınıza ve içsel gücünüze olan bağlılığınızın bir beyanıdır. Teşekkürler. Bir kadını unutulmaz kılabilecek beşinci nitelik ince ama derinden dönüştürücüdür. Varlığıyla ebedi dersler öğretme yeteneği. Vaaz vermekten veya aktif olarak bir erkeği değiştirmeye çalışmaktan bahsetmiyorum. Kendi varoluş şeklinizin, enerjinizin, bilinçli mevcudiyetinizin onun hayatı üzerinde yaratabileceği güçlü etkiden bahsediyorum. Genellikle zeka veya doğrudan tavsiye yoluyla asla öğrenemeyeceği dersleri öğreten etkiden. Ruh öğretmeni kavramını düşünün. Kendi titreşimi, özgünlüğü ve hayatta gezinme şekliyle diğerinde bir şeyi uyandıran, yeni bir bakış açısına ilham veren veya denemeden bile içsel bir dönüşümü katalize eden biri. Mevcudiyetle, öz sevgiyle, amaçla, maskelerin ardını görme yeteneğiyle yaşayan bir kadın, belirli evrensel gerçekleri bünyesinde barındırır. Enerjisi derstir. Dışarıdan çok başarılı ama içeriden derinden mutsuz ve kopuk olan üst düzey bir yöneticiyle çalıştığımı hatırlıyorum. Hayatını değiştiren bir kadınla, o sırada illaki romantik bir ilişkide değil, ancak önemli ölçüde etkileşimde bulunduğu biriyle tanışmasından bahsetmişti. Ona özellikle söylediği hiçbir şey olmadığını, ancak kendini taşıma şeklinin, içsel sakinliğinin, basit şeylerdeki gerçek neşesinin, dramalara veya ofis politikalarına katılmayı reddetmesinin etkili olduğunu söyledi. Onun varlığı, kendi huzur ve özgünlük eksikliğini ona gösteren bir aynaydı ve bu, sonunda kendi içsel dönüşüm yolunu aramasına yol açan bir tohum ekti. O sessiz bir öğretmendi ve bu uyanış için onu asla unutmayacağını söyledi.
Yaşanmış deneyimler, sevgi, şefkat veya sessiz ilham yoluyla öğrenilen dersler, sadece entelektüel olarak öğrenilen derslerden çok daha derine işler. Bilinçli eylemleriniz, zorluklarla zarafetle başa çıkma şekliniz, sınırları saygıyla belirleme şekliniz, gerçek neşeyi ifade etme şekliniz, şefkat sunma şekliniz, bir erkek için bir netlik veya dönüşüm anı yarattığında bu onun ruhuna kazınır. Siz o uyanış anıyla, sizin aracılığınızla bir anlığına gördüğü o yeni olasılıkla ilişkilendirilirsiniz. Mesele bir öğretmen olmaya çalışmak değil, sadece en bilinçli ve otantik versiyonunuz olmaktır. Varlığınız kendi başına onun büyümesi için unutulmaz bir katalizör olabilir. Şimdi bu nitelikleri unutulmaz bağlantıların arkasındaki bilimle bağlayalım. Neden belirli insanlar ve deneyimler nörolojimizde ve duygusal hafızamızda bu kadar kalıcı bir iz bırakır? Kendi araştırmalarım ve diğer birçok nörobilimcinin araştırmaları, güçlü duygularla ilişkili deneyimlerin çok daha sağlam ve kalıcı anılar yarattığını açıkça göstermektedir. Bir etkileşim ister kasıtlı dokunuş yoluyla, ister gerçekten görülme hissiyle, ister birinin özgünlüğünden ilham almayla, ister diğerinin öz sevgisinin güvenliğiyle, isterse mevcudiyetin katalize ettiği bir uyanış anıyla olsun. Hayranlık, minnettarlık, güvenlik, ilham, sevgi ve hatta derin bir huzur hissi gibi yüksek duygular uyandırdığında beyin bu deneyimi önemli olarak işaretler. Nörotransmitterler salınır, yeni sinaptik bağlantılar kurulur ve güçlenir. Kalıcı nörolojik belirteçler yaratılır. Hafıza sadece olgusal bir kayıt değildir. Duygu yüklü, nörokimyasal bir izlenimdir. Bir kadın tartıştığımız nitelikleri, mevcut dokunuş, amaçlı özgünlük, derin görüş, özdeğerlilik ve dönüştürücü mevcudiyet, tutarlı bir şekilde bünyesinde barındırdığında, esasen onunla bir dizi duygusal olarak anlamlı deneyimi birlikte yaratmaktadır. Her etkileşim, onunla ilişkili bu pozitif sinir yollarını güçlendirmek için bir fırsat haline gelir. Zamanla, onun beyninde onu temsil eden sinir ağı, zengin, karmaşık ve derinden yüksek duygularla ilişkili hale gelir. İşte bu yüzden, böylesine güçlü bir enerjetik ve nörolojik izlenim bırakan bir kişi hayatımızdan çıktığında gerçek bir enerjetik boşluk hissedebiliriz.
Bu sadece fiziksel yokluk değildir. Alıştığımız ve bizi iyi hissettiren o belirli rezonansın, o nörolojik uyarımın yokluğudur. Beyin, nöroplastisite sayesinde kelimenin tam anlamıyla kendini o derin bağlantıya yanıt olarak yeniden yazmıştır. Ve bu kablolamayı çözmek veya onun yerine aynı yoğunluk ve anlamla alacak bir şey bulmak zaman ve bilinçli çaba gerektirir. Bir erkeğe bu derin nörolojik ve enerjetik seviyelerde manipülasyon yoluyla değil, kendi otantik özü aracılığıyla dokunabilen bir kadın, kelimenin tam anlamıyla onun beyin mimarisinin bir parçası haline gelir. Gerçekten unutulmaz olmak işte budur. Peki bu nitelikleri hayatınıza pratik ve sürdürülebilir bir şekilde nasıl entegre edebiliriz? Mesele bir gecede her şeyde mükemmel olmaya çalışmak değil, bilinçli bir içsel gelişim süreci başlatmaktır. Öz farkındalıkla başlayın. Bu beş nitelikten kasıtlı dokunuş, amaç özgünlük, derin görüş, öz sevgi, öz değerlilik, dönüştürücü mevcudiyet, hangilerine zaten doğal olarak sahip olduğunuzu hissediyorsunuz? Bu güçleri kutlayın. Peki hangileri daha zorlayıcı veya daha az gelişmiş görünüyor? Başlangıçta odaklanmak için bir tanesini seçin. Kasıtlı dokunuş için kendi bedeninizde mevcudiyeti pratik ederek başlayın. Ellerinizi hissedin. Birine dokunmadan önce nefes alın ve bilincinizi şimdiki ana ve dokunuşun ardındaki niyete bağlanmak, rahatlatmak, takdir etmek getirin. Amaç ve özgünlük için öz yansıtmaya zaman ayırın. Sizi gerçekten ne tutkulandırıyor? Temel değerleriniz nelerdir? Sizi canlı hissettiren nedir? Küçük adımlarla bile olsa günlük eylemlerinizi bu cevaplarla hizalamaya başlayın. Rahatsız edici olduğunda bile gerçeğinizi nezaketle söylemeyi pratik edin. Maskelerin ardını görmek için, sezginizi ve enerji hissetme yeteneğinizi geliştirmek için meditasyon yapın. Empatik dinlemeyi uygulayın. Kelimelere daha az, diğer kişinin duygularına ve beden diline daha çok odaklanın. Etkileşimlere yargılama yerine merak ve şefkatle yaklaşın. Öz sevgi ve özdeğerlilik için kendinize odaklanan bir minnettarlık günlüğü başlatın. Niteliklerinizi, başarılarınızı ve kendinizde takdir ettiğiniz şeyleri listeleyin. İçsel eleştirmeninizi aktif olarak sorgulayın. Bu hafta sağlıklı bir sınır belirleyin. Sadece kendiniz için sizi derinden besleyen bir şey yapın.
Dönüştürücü mevcudiyet için beş ila on dakika bile olsa günlük bir meditasyon pratiğine kendinizi adayın. Bilincinizi günde birkaç kez şimdiki ana getirmeyi pratik edin. Etkileşimlerde tamamen orada olmaya, tüm varlığınızla dinlemeye odaklanın. Unutmayın, özgünlük kırılganlıkla bir arada var olabilir. Özgün olmak için her şeyi çözmüş olmanız gerekmez. Özgün olmak aynı zamanda korkularınızı ve zorluklarınızı dürüstlükle kabul etmek anlamına da gelir. Amaç mükemmellik değil, ilerlemedir. Tutarlılıkla yapılan küçük günlük pratikler zamanla derin nörolojik ve enerjetik değişiklikler yaratır. Son olarak ve bu belki de en önemli nokta, unutulmaz olma hedefini aşmamız gerekiyor. Eğer bu nitelikleri geliştirirken birinci odak noktanız belirli bir erkeğin hafızasını veya duygularını manipüle etmekse, eylemlerinizin arkasındaki enerji tutarsız olacak ve sonuçlar muhtemelen otantik veya kalıcı olmayacaktır. Bu beş niteliğin gerçek gücü, her şeyden önce kendi kişisel gelişiminiz, kendi evriminiz, kendi mutluluğunuz ve bütünlüğünüzle ilgili olmalarında yatar. Mevcut dokunuşu geliştirmek, amaç ve özgünlükle yaşamak, derin görüşü geliştirmek, öz sevgiye demirlemek ve dönüştürücü mevcudiyeti yaymak, kendinizin en gerçekleşmiş ve muhteşem versiyonu olmanın yollarıdır. Bu niteliklerin faydaları romantik ilişkilerin çok ötesine uzanır. Arkadaşlıklarınızı, kariyerinizi, ailenizle ilişkinizi ve en önemlisi kendinizle ilişkinizi zenginleştireceklerdir. Dünyada pozitif ve parlak bir güç haline gelirsiniz. Ve işte güzel paradoks burada yatıyor. Başka biri için unutulmaz olmaya ne kadar az çalışırsanız ve sadece en otantik, mevcut ve sevgi dolu versiyonunuz olmaya ne kadar çok odaklanırsanız, doğal olarak o kadar unutulmaz olursunuz. Gerçek enerjiniz, içsel ışığınız en derin ve kalıcı izi bırakan şeydir. Dolayısıyla son davet bir erkeğin gözünde unutulmaz olmak için değil, kendiniz için unutulmaz olma yolculuğuna kendinizi adamak içindir. Amacınıza sarılın, gerçeğinizi yaşayın, şefkatle görün. Kendinizi şiddetle sevin. Kendi hayatınızda mevcut olun. Bu, kendinize ve dünyaya verebileceğiniz en büyük hediyedir. Ve bu varoluş biçiminden yayılan ışıltılı enerji doğası gereği unutulması imkansızdır. Eğer kendi parlaklığınıza odaklanmanın gerçek yol olduğu konusundaki bu son mesaj sizde yankı uyandırdıysa, kendinizin en ışıltılı versiyonu olma yolculuğunuza kendinizi adamaya hazırsanız o zaman bu niyeti demirleyin. Yorumlara gidin ve bu içsel ışığı sembolize eden kelimeyi yazın. Işıltılı. Bu sizin güç ve özgünlük beyanınız olsun. Bugünkü ışıltılı varlığınız için teşekkür ederim.
İçsel ışığınızı geliştirmeye devam edin çünkü dünyayı gerçekten aydınlatan odur. Bir sonrakine kadar.